Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Kasım ayına girerken Merkür ile Mars'ın kavuşumunu 4. evinizde yaşayacaksınız ve Uranüs'ten bir sert açı alıyoruz. Peki bu ne demek? Özellikle Kasım ayının ilk 7 günü bu etki söz konusu olacak ve köşe evlerde oluyor olduğu için artık 4. ev aile ile ilgili konuyu gösterirken yuvanız, aile içindeki iletişimleriniz, ebeveyn ilişkilerinizdeki dinamiğiniz, evin içindeki dekor değişimi, evin içindeki o alan temizliği gibi konular gündemimize gelecek. Yine karşıdan bir 10. eve bakıyor olduğu için 10. ev kariyeriniz, statüyle ilgili alanları gösteriyor. Şimdi bu iki tema arasında biraz denge krizleri yaşanabilir. Bu konuların kötü bir şekilde sonuçlanacağını düşünmeyin ama bu artık olması gereken durumlar olduğunu bilmenizi istiyorum. Artık o evinizin içinde değişiklikler olması gerekiyorsa tutamayacaksınız kendinizi ve o değişikliği isteyeceksiniz. Veya iş alanınızda bir değişiklik olacaksa artık tutamayacaksınız kendinizi ve o değişim yaşatacaksınız kendinize. Örnek veriyorum, patronlarla olan diyaloğunuzda bir rest çekme yaşanabilir. Buna dikkat ediniz. Aile içindeki ilişkilerinizde bir restleşme yaşanabilir. Buna dikkat ediniz. Biraz böyle 10. ev dışarıdan gelen konular, 4. ev içeriden gelen konular gösterdiğine göre bu iki alanda böyle bir denge krizleri ve bir baskı yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Ama ne olursa olsun siz buradaki o büyük sınavdan geçeceksiniz. Geçmek zorunda olduğunuzu bileceksiniz. Özellikle köşe evlerde gerçekleşiyor olduğu için bu sizin için çok daha ön planda olacağını göstermektedir. Ev değişimi olabileceği gibi, iş değişimi olabileceği gibi araç değişimi, cihaz değişimi de yaşatabilir. Yine bu süreçte yolculuklarınız varsa rötarlara dikkat edin, yolculuk streslerine dikkat edin. Yine bir taşınmayla ilgili konu varsa nakliye gibi konulara dikkat edin. Evinizin içinde bir tadilat yapılıyorsa sevgili balıklar, ustayla olan gerginliklere dikkat edin. Şimdi Uranüs'ün bir sert açısı var. Burayı çok da ballı çörek gibi anlatamayız. Burada bir sorun var. Size hangi alanda ne gibi sorunlar yaşatılabilir? Buna dikkat etmeniz için ön uyarıda bulunmak istiyorum. Naçizane bilginiz olsun. Şimdi şöyle değerlendirirsek 5 Kasım'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay çok güzel bir dolunay. Ay düğümleriyle güzel açısı olan, Yengeç Burcu'ndaki Kronos'ta güzel açısı olan bir dolunay olacak. Yengeç Burcu sizin 5. eviniz. Aşk hayatınız, çocuklarla ilgili alanlarınız, riskli yatırımlarla ilgili alanlarınız ve kendinizi sahneye koymakla ilgili, sahneye almakla ilgili alanınız. Burası güzel bir uyum içinde ne yapmak istiyorsanız burada güzel bir gelişme yaşanacak.
Ve Kronos ve hatta Jüpiter burada olduğu için bir şeyi, bu alanlardaki bir şeyleri sağlamlaştırmak, daha kalıcı hale getirmek, daha uzun soluklu bir şeyler yaşamak ve yaşatmak adına bu dolunay destek verecek. Aynı zamanda ay düğümleriyle bir açısı olduğu için dolunaylar veya yeni aylar ay düğümleriyle açılı olduğunda size o alanda bir ray değişimi verir. O alanda daha hayat hikayenizi biraz daha böyle ileriye taşımak, biraz daha vizyon sahibi olmak, biraz daha bir şeyleri öngörebilmek, biraz daha bir şeyleri kendi hayat hikayenize sindirebilmek için güzel destekler verir. Peki bu ay düğümü sizin hangi alanda? 1 ve 7. evinizde, yani kendinize yatırım alanınızda, ilişkinizle ilgili konularda bir şeyleri güzelleştirmek, düzenlemek adına pozitif gelişmeler verecek bir alanda. Şimdi öte yandan bu dolunay nerede olacak? Akrep ve Boğa aksında olduğu için 3. ev ve 9. evinizde olacak. 1. Bu dolunay 5 Kasım'da olacak. Bir hafta öncesi bir hafta sonrası etkileyecek. Dolunay zamanlarında karar alacağız. Az önce bahsettiğimiz bu alanlarla birlikte siz bir konuda 3. ev olduğu için iletişim kuracaksınız. 3. ev olduğu için adım atacaksınız. 3. ev olduğu için adımlar atılacak. Karşıdan 9. eve bakıyor olduğu için noterli hukuksal bir konu varsa, imza ile ilgili bir konu varsa, örnek veriyorum bir alım satımla ilgili bir konu vardı, noterle ilgili pozitif destek geldi. Aşk hayatınızla ilgili güzel bir şey vardı, bunu hop aldınız, evliliğe çevirdiniz, imza ile ilgili bir konu vardı. Ek kazançla ilgili veya iş değişikliğiyle işe başlamakla ilgili bir konu vardı. 9. ev bir CV alanıdır, bir imza alanıdır, bir sözleşme alanıdır. Güzel bir destek alır. Öte yandan 9. ev bizim eğitim alanımızdır. Bir eğitim, bir evrak, bir sözleşme, bir yolculuk, bir seyahat gibi konularınız varsa sevgili balıklar, 5 Kasım dolunayı gümbür gümbür gelirken size kendinize yatırım yapabilme adına çok güzel destekler olacak. Özellikle o dolunayın bir hafta sonrasında etki altına aldığını düşünürsek Kasım ayının ilk 2 haftası bu anlamda güzel olacak. Ama lütfen unutmayın, az önce videoya başlarken biraz böyle olumsuz gibi düşündüğümüz yorumlar vardı, hatırlarsınız. Aslında burada neye dikkat etmemiz gerektiğini söylüyordu aslında buradaki gezegenler. Orayı da tekrar şöyle bir dinlersek bu dolunayla birlikte ne yöne akmanız gerektiğini fark ettiğiniz bir sürece gireceksiniz. Ve 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na yerleşiyor. Sizin için 9. ev konularınızda. 9. ev konularımız neydi? Eğitim alanlarımızda, yollarımızda, yolculuklarımızda, seyahatlerimizde, diplomalarımızda, sosyal medya gibi konularımızda, internetle ilgili konularımız, davalarımız, taşınmalarla ilgili konuydu. Venüs para gezegenidir, konfor gezegenidir, kalite gezegenidir. Böyle bir gezegenin, pozitif bir gezegenin buraya yerleşmesi burada size güzel şeyler vaat edeceği anlamına gelir. Sadece Venüs Akrep Burcu'na zararda olduğu için Bu konularla ilgili bir takım sizin hoşunuza gitmeyen konular varsa bunları önce bir önünüze getirecektir. Değerlendirmenizi sağlayacaktır. Sonra bu konuda size ne iyi geliyor, hangi alanda size ne kalitesi sunuyor, bunları değerlendirerek ilerlemenizi sağlayacak. Sonrasında 8 Kasım'da Uranüs Boğa burcuna yerleşiyor. Burası çok önemli. Bir gezegen, özellikle ağır ilerleyen bir gezegen, bir burcun tekrar geriler ve o burca geri dönerse, dolayısıyla Uranüs aslında İkizler burcundaydı. 8 Kasım itibariyle Boğa burcuna geriledi. Boğa burcundaki retrosunda ilerlerken bize şunu yapacak. Bakınız, burası çok önemli. Hayatınızda vaktiyle alamadığınız, yapamadığınız, tamamlayamadığınız her ne varsa o gezegen size son kez bir şeyler sunacak. Ama Uranüs olduğu için siz hazır mısınız, değil misiniz, tamam mısınız, istiyor musunuz bakmayacak. Olması gerekeni verecek. Hangi alanınızda? Üçüncü evinizde. Üçüncü ev evrak alanı, eğitim alanı, araç, trafik, alım satım gibi alanlarınız, kardeşiniz, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşınız, kuzeniniz alanlarında. Bakınız, bir eğitim mi almak istiyordunuz? Bir kardeşiniz vardı, küs müydünüz? Veya bir kuzeninizle bir diyaloğunuza problem yaşıyordunuz. Veya bir yola çıkmak istiyordunuz, bir yolculuk, bir taşınma gündeminiz mi vardı? Artık sevgili balıklar, o yola çıkılacak, o yolculuk yapılacak, o taşınma yapılacak, o alım yapılacak, o küslükler barışılacak. O maddi anlamda getirisi olan konuya adım atılacak. Bir alım satım yapıyorsunuzdur, ucuna bir boğa olduğu için o sattığınız şey size bir şekilde maddi anlamda değer ve kazanç sağlayacak. Ne ise bu yapılacak. Hatta 7 yıl önce, bakın 1 yıl önce 1 yıl sonra fark etmez. Ortalama 7 yıl önce Uranüs buraya yeni girdiğinde size tam olarak bu bahsediyor olduğum alanlarda bir şeyler verdi, vermeye çalıştı. Ve kah şaşırdınız, kah aman ne olacak şimdi dediniz ama ne ise size bunları verdi. Son kez burada eksik kalan bir şeyleri vermeye geliyor, bilginiz olsun. Şimdi Merkür Yay burcunda retrosuna başlayacak. 11 Kasım ile 19 Kasım arasında sizin statünüz, kariyer eviniz, hatta etrafınıza karşı kurduğunuz o rol yanınızla ilgili bir şeyleri değerlendirmeye gelecek. Vaktiyle belki kendinizle ilgili bir şeyler yapmanız gerekiyordu, bir konuşma yapmanız gerekiyordu. İş alanınızda, statünüzde, birileriyle olan diyaloglarınızda bir şeyler konuşmuştunuz, yarım kalmıştı. Artık o defterler açılıyor ve orada tekrar o konuşmalar yapılacak. O eski işle ilgili konu gelebilir, eski iş yerine dönmeyle ilgili konu olabilir. İş yerinizde vaktiyle düşündüğünüz bir şeyi tekrar değerlendirerek konuşma yapmanıza sebep olabilir. Belki bir yaydan dolayı sizi mesela yükseğe çıkarmasını sağlayan bir terfi almanızı sağlayan bir konuşma veya bir eğitimsel bir konu, imzasal bir konu olabilir. O gündemimize gelebilir. 19 Kasım itibariyle 28 Kasım'a kadarki süreçte Merkür Akrep Burcu'nda bu sefer retro olacak ve yine burası 20 Kasım itibariyle burada bir yeni ay gerçekleşecek 9. evinizde. Hem buraya bir Merkür Retrosu'nun gelmesi hem burada Lilityen bir yeni ayın gerçekleşmesiyle birlikte 9. eviniz Kasım ayının son 2 haftasında şöyle etkilenecek. 9. ev sizin uzak yerleri gösterir, uzak yolculukları gösterir, havaalanlarını gösterir, uçakları gösterir, deniz aşırı yolları, yolculukları gösterir. Buralarla ilgili bir konunuz varsa burada bir yeni sayfa açmanızı sağlayacaktır. Bu bir cepte. 9. ev eğitimler alanıdır. Bir eğitime başlamak, belki retro Merkür'den dolayı vaktiyle bir eğitim vardı. O eğitim tekrar açılır, gündeme gelebilir. Bir sınav hakkı doğabilir. Sınavlarla ilgili sonuçlar elde edebilirsiniz. 9. ev medyayı, sosyal medyayı, internetle ilgili konuları gösterir olduğu için buralarda yeni bir ticari anlaşmalar, yeni bir platformda işte kendi sayfanızı açmakla ilgili bir konu olabilir. 9. ev taşınmaları veriyor. O eski eve dönmek, eski taşınmak istediğiniz o mahalleye geri dönmek veya belki çok yeni bir yere taşınıyorsunuz ama restore ediliyordur. Eski bir alandır. Böyle bir şey olabilir. Aynı zamanda bir alım satımı da göstermektedir. 9. evin varlığı noterli konuları gösterebildiği gibi hukuksal konuları da göstermektedir. Merkür'ün buradaki retrosu ve yeni ayın buradaki varlığı Lilityen bir yeni ay olduğu için kıskanılan bir adım atacaksınız. Ve attığınız bu adımda 9. ev bakın 3-9 aksı iletişim aksıdır. Çok konuşuluyor olacaksınız. Lütfen burada birazcık göze gelmeye dikkat edelim, nazara dikkat edelim. Sanki böyle yürürken adeta etraftaki insanlar sizi konuşuyor, sizi hissediyor olacak. Bir de 3-9 aksı iletişim, mesajlaşma alanı olduğu için retro Merkür eski birinden beklenilen bir mesaj olabilir ya da beklemediğiniz bir mesajın size doğru gelmesi, şöyle bir telefonunuzun üzerine düşmesi anlamına gelebilir. Bu da gayet güzel bir sonuç oluşturacağını söylemek istiyorum. Sevgili balıklar, ben çok keyif aldım size Kasım ayınızı yorumlarken. Umarım siz de keyif almışsınızdır. O güzel yorumları benden esirgemeyin çünkü tek tek yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Sonraki videolarda buluşabilmek için beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Benden kendinize dair doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de aşağıda açıklamalar kısmında iletişim numaram var. Tıklamanız yeterli. Hoşçakalın.